Evet arkadaşlar, bugün çok mutluyum çünkü PUBG'de en sevdiğim YouTuber bana kalp atmış. Sabitle demiştim ama hiçbir şey olmaz. Hemen göstereyim. Vallahi çok sevindim lan. Kral be. Kral. Dünyanın en iyi kralı. Ya bana görünen PUBG oyuncusu PUBG şeyi. Tamam neyse. Buradan şuraya giriyoruz. Size 1 milyonluk adam da başlamış bakın. Bitti. Astro. Bakın bu. Bu kral. Ne demişim? Ve size böyle de şey yapabilirsiniz. Dünyanın en iyi PUBG oyuncusu 3 kez önce sabitliyormuş. Astro. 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 Vay be. Vallahi adamsın. İnşallah bu videoyu görür ve yorum yapar.